Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Poodle ırkı köpek sahiplenmek isteyenler için bilgi niteliğinde bir video olacak. Poodle biliyorsunuz son dönemlerin en popüler köpeklerinden biri. Fiyatları oldukça yüksek olan bir ırk. Yani bu, bu dönemde böyle oldu son iki ya da üç yıldır. Ee, ve sahiplenmeyi düşünüyorsanız şayet videomuzu da izlerseniz karşınıza nasıl bir yavru ve yetişkin bir köpek çıkacağının hakkında bir fikriniz olur. Size uygun olup olmadığına karar verebilirsiniz. Çünkü bu köpeklerle yaklaşık on beş yıl kadar beraber yaşamanız gerekecek. Bu köpek, köpeğin mutluluğu ve sizin mutluluğunuz için oldukça önemli. Şimdi Poodle ırkı köpeklerin tarihçesine baktığımızda, tarihçesini önceden söylememin nedeni şu. Bunlar av köpeği kökenli bir ırk. Yani Poodle'ın standartları, en büyükleri ördek avında kullanılmakta. Ve bu hala da kullanılıyor. Eskiden de kullanılıyordu. Daha sonra minyatürleri oluşturdu. Bunlar da mantar bulmada kullanılmaya başladı. Daha sonra bin dört yüzlü yıllarda e, toy grubu oluşturuldu. Toy poodle. Bu da işte sosyetenin e, kendi işte ev köpeği ihtiyacını ya da süs köpeği ihtiyacını, kucakta taşıyabilecek köpek ihtiyacını karşılamak için yapıldı. Bunu neden anlattık? Şimdi küçük ya da büyük ya da toy, bu fark etmiyor. Bu köpeklerin karakterleri birebir aynıdır. Sadece boyları farklıdır. Av köpeği olan tüm ırklarda bir defa aşırı derecede egzersiz ihtiyacı olur. Artı havlama içgüdüleri fazladır. O yüzden havlama problemleri de olur. Şimdi öncelikle bu ırka sahip olacaksanız, bu özellikle toy poodle'lar için konuşuyorum. Köpek küçüldükçe bizde zannedilir ki apartman yaşamına uygundur. Hayır, böyle bir şey yok. Köpek büyük köpeklerden de apartman yaşamına çok uygun var. Bu köpeğin karakteri ya da mizacıyla alakalı bir şey. Eğer bir köpek av köpeği ise enerji ihtiyacı fazla, biraz önce söylediğimiz gibi. Ayrıca e, havlama sorunu da var.
Şimdi havlama sorunu olan ve enerji ihtiyacı fazla olan bir köpek sadece bir apartman dairesinde yaşamaya çok uygun olmayacaktır. Bu yüzden bahçeli bir eviniz olacak. Köpek bahçesi, bahçenizde istediği kadar koşturacak, oynayacak ve sıkıldığı zaman yanınıza gelecek ya da siz onu yanınıza alacaksınız. Yanınızda yorulduğu için yatacak, televizyon seyredecek ve ailenizi çok mutlu edecektir. Bu köpekler aileyi çok severler, çocuklarla hiçbir problemi yoktur. Yabancılar ilk başta şüpheci yaklaşsalar da daha sonra onlara da sevecen davranırlar. Ee, diğer evcil hayvanlarla sorun yaşamazlar. Yani kısaca enerji ihtiyacı karşılandığı sürece, enerjisini tüketmesine izin verildiği sürece muhteşem bir aile köpeği olur. Ee, Poodle'larda bakımına gelince bakımı çok zor değil aslında. Ee, birkaç tane dikkat edeceğiniz nokta var. Bir tanesi bunlarda gözyaşları sürekli akabilir. Aktığı için de gözlerin altındaki tüylerde katılaşmalara neden olur. Bunları günlük olarak bir ıslak mendille temizlemeniz gerekir. Bu bir. İkincisi, tüyleri çok uzadığı zaman bu hayvanlar rahatsız olur. Rahatsız olacağı için de hayvanların yaklaşık üç haftada bir, dört haftada bir hayvanların köpek kuaförüne gitmesi gerekir. Bakımlarının yaptırılması gerekir. Çocuklu aileler için oldukça uygun köpeklerdir ama toyu grubunu alırsanız, yani en küçük e, boyutunu, on yaşından küçük çocuğunuz varsa bunlar genellikle köpeklerle oynamayı bilmeyeceği için köpeği istemeden de olsa sakatlayabilir. O yüzden genellikle on yaşından büyük ailelerin, çocuğu daha büyük olan ailelerin sahiplenmesi çok daha uygundur. Köpeğin biraz da tarihçesinden bahsedelim. Köpek aslında bir Alman ırkıdır. Ee, bildiğiniz İspanyol, Fransız, Rus, eski Macaristan e, su köpeklerinin birbirleriyle melezlenmesiyle ortaya çıkmıştır. İşte daha önceden de söylediğimiz gibi bu köpek da, e, tüyleri daha şimdiki gibi uzun değil ama tabii sürekli tıraş ediliyor. Ee, ördek avlarında kullanılmıştır. İşte suya düşen ördekleri sudan getirmek ya da dibe batan ördeği yakalamak için suya dalan köpeklerdir bunlar. O yüzden de tüyleri sürekli kırkılıyordu ki hani suyun altındaki herhangi bir dal parçasına vesaire takılıp boğulmasın diye. Daha sonra işte e, minyatür boyları üretildi. Bu minyatür boyları da e, mantar avları, mantar bulmak için kullanıldı ormanlarda. Daha sonra da işte bildiğimiz toy boylar üretildi. bin dört yüzlü yıllarda toy poodle ortaya çıktı.
İşte Fransa'nın soyluları, işte kraliyet ailesi vesaire. İşte bu ırka çok fazla ilgi gösterirler. Gör, ilgi gösterince ırk yayıldı. bin dokuz yüz elli yıllarında Amerika'ya ulaştı. Her köpekte Amerika'dan bahsetmemizin nedeni şu: Amerika zaten köpekleri şekillendiren ülke. Çünkü köpek e, popülasyonu çok fazla, köpek çiftlikleri çok fazla, bu işe ilgilenen üreticiler de çok fazla. Başka ülkelerin köpeklerini alıp biraz daha değiştirip ırkı e, yeniden oluşturup dünya piyasasına sunan bir ülke. Bu köpeği aldığınızda ilk başta söylediğimiz gibi en önemli dikkat edeceğiniz şey havlama problemi ve enerji seviyesi. İkisine, havlama problemini eğitimle halledebilirsiniz. Enerji seviyesini e, dolaştırarak halledebilirsiniz. Eğer bir apartman dairesinde besleyeceksiniz, sabah bir saat, akşam bir saat dolaştırmanız gerekir. Ha, bahçeli bir eviniz varsa da bu sorunuz yok. Bahçeye bırakabilirsiniz. Ama özellikle küçük boyları, toy boylar ufak oldukları için bahçeye bıraktığınız zaman e, mutlaka yanında eşlik edin. Yırtıcı kuşlar ya da yırtıcı hayvanlar köpekleri av olarak görüp saldırabilirler. Bunun dışında toy poodle'la ilgili söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Boyutlarıyla ilgili de e, ha, bir boyutlarını ekleyelim. İşte toy grubu en fazla yirmi santimetreye kadar oluyor. Diğeri minyatürü otuz ile otuz beş santim arası. Standart boyda elli beş altmış santime kadar uzayabiliyor. Yani standardı bayağı büyük bir köpek oluyor. E, renklerini de söyleyelim. Renkleri işte beyaz var, gümüş var, e, siyahı var, kayısı rengi var, samul rengi var. Yani birçok renk skalasında bu köpekleri görebiliyorsunuz. Ee, ama günümüzde nedense işte diyorum ya, bu sanatçılardan dolayı vesaire onların en çok tercih ettiği renk kayısı rengi olduğu için Poodle da daha çok kayısı rengi olarak tercih edilmeye çalışılıyor. Bu köpeği alacaksanız sizi mutlu edeceği kesindir aile bireyleri olarak. Size sevgisini esirgemeyecektir. Ama bu köpekler ilgi isteyen köpeklerdir. Yalnız bırakılacak köpekler değildir. Mutlaka sizin de onunla beraber aktivitelere katılmanız gerekir. Yanınızda kalması gerekir. Beraber oyunlar oynamanız gerekir. Yani küçük bir çocuk gibi düşünün. Sürekli ilgi isteyen köpeklerdir. Ha, bu şartlar size uygunsa şayet bu köpeği sahiplenin. Ama değilse de bir kere daha düşünüp kendi şartlarınıza göre farklı bir ırk seçebilirsiniz. Bu söylediklerim sadece bu ırk için geçerli değil, bütün ırklar için geçerli. Doğru köpekler sahiplenirse barınaklarda çok daha az köpek olacaktır. Buna emin olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu konu hakkında farklı görüşleriniz varsa da bize katılırsınız ya da katılmazsınız mutlaka yorumlarda belirtin. En azından diğer üyelerimiz de fikirlerinizden faydalanmış olurlar. İyi akşamlar dileriz.